Yollayacağız. Hepsini yollayacağız. Yollayacağız değil mi Suriyelileri?
İnşallah.
Hoş geldin yani, sağ ol.
Hoş bulduk. Suriye'nin neresinden geldin?
Suriye Halep'te. Burada oturuyorum, Gaziantep.
Halep'ten geldin. Tamam. Ne zaman geldin Türkiye'ye?
8 sene.
Biz de Suriye'de görüşeceğiz.
Evet.
Sizlerin evlerinize dönmeniz için gereken şartları oluşturacağız.
Evet.
Ve hepinizin vatanınıza, babanızın, dedenizin evine dönmenizi sağlayacağız kardeşim.
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim.
Kendi vatanınızda bundan sonra onurla yaşamaya devam edin inşallah.
İnşallah.
Nerelisin sen? Suriyeli misin?
Suriyeli. Türkmenim.
Türkmensin. Ha, sen Türkmensin. Tamam. Sen de sorun yok. Yasalara göre de sorun yok. Suriyeliler Suriye'ye dönsünler. Ondan sonra Türkmen kardeşlerimizden isteyenler burada kalabilirler.
Şu an 15 yaşında ben çocukluğumu hatırlarım. Biz babamız bize ne elbise alacak diye düşünüyoruz. Şimdi biz 13 yaşındaki çocuğa sorduğunda benim geleceğim yok diyor. Ben geleceğimde hiçbir şey yok diyor. Güvenemiyor.
Evet, evet.
Yani bu devletin yani böyle yönetimini kendi halkına niye bu zulüm yapılıyor da gelen dışarıdan gelen misafirler niye böyle Suriyelilere veya diğer Afganlara niye öncelik
Türkiye'yi AKP yönetiyordu onun için.
İşte yeter, bıktık artık yani.
Bıktık. Sen de mi Suriyelisin? Suriyeli. Tamam. Neresinden geliyorsun Suriye'nin?
Halep.
Halep'ten.
Evet.
İçinden mi Halep'in?
Evet.
Halep'in son videolarını gördünüz mü?
Görüyoruz abi.
İyi değil mi? Özlemediniz mi abi?
Tabii özledik.
Tamam, yollayacağız biz merak etmeyin.
İnşallah.
Zaferturizm.
İnşallah.
Tamam. Hadi inşallah memleketinize gideceksiniz.
Türkiye'nin en büyük sorunu ne?
Sığınmacılar.
Bence değil.
Hangisi sence?
Bence de tarım politikası. Bir tane adam akıllı Tarım Bakanımız yok. Ya domatesi gidip 15 kağıda alıyor bu memleket. Asgari ücreti 5500 yapıyoruz diyorlar.
Sadece tarımda değil. Bak, önce bu ülkeye 10 milyon sığınmacı ve kaçak geldi. Bu 10 milyon sığınmacı ve kaçak yemek yiyor mu?
Yiyor.
Ekmek yiyor mu?
Yiyor.
Yiyor. Havayı tüketiyor, tüketiyor mu?
Evet. Evet.
Peki bunlar olmasa enflasyon bugün olduğunun ne kadar altında olur?
Daha da aşağı düşer.
%15 düşüyor enflasyon.
Evet.
Kaç evladın var?
Üç tane.
Allah bağışlasın. Bir Suriyelinin ortalama altı tane evladı var.
Evet.
Senden fazla.
Evet.
Türklerde doğum oranı 1.9, Suriyelilerde 5.3. Yani Türklerden 3 kat daha fazla artıyor.
Evet.
Ve bu arada Türkiye'de bir iç çatışma çıkar mı? Çıkar.
Çıkar. Bugün bile ben size bir şey söyleyeyim.
Bugün bile çıkabilir. O zaman Türkiye'nin en önemli sorunu bir iç savaşı durdurma sorunu. Biz de bir sene içerisinde hepsini geri yollayacağız.
Nasıl yollayacağız abi?
Gayet.
Hepsine vatandaşlık verildi burada o için.
Onları da iptal edeceğiz. Vatandaşlıkları da iptal edeceğiz.
Edilmez ki.
Edeceğiz ya.
Nasıl edeceğiz abi?
Edeceğiz. Bak nasıl edeceğiz?
Söyleyeyim. Yasalara aykırı vatandaşlık veriyorlar çünkü.
Evet.
Yasalara aykırı verilen vatandaşlıkların tamamını iptal edeceğiz. Tarımda politikamız şu. İlk 3 sene mazot, gübre, ondan sonra ve şeyde elektrikte tam anlamıyla bir sübvansiyona gideceğiz ve alım garantisi vereceğiz. Bak bugün 5 tane müteahhite alım garantisi veriyorlar. Biz 5 müteahhite vermeyeceğiz alım garantisi. Onlardan alım garantisini kaldıracağız, hatta onları kamulaştıracağız. İki, Devlet Planlama Teşkilatı'nı kuracağız. 12 yıldır kaldı.
Zaten var abi.
Yok, hayır.
Kaldı, kapatıldı mı?
2011'de kapatıldı.
Çok şükür, ellerine sağlık.
Ondan sonra 12 yıllık kalkınma planı yapacağız. Devlet tekrar yatırıma başlayacak yüksek teknoloji alanında. Özel sektörde yüksek teknoloji yatırımlarını destekleyeceğiz. AVM'lere kredi vermeyeceğiz. Bundan sonra fabrikalara kredi vereceğiz. Peki nasıl aldın Türk vatandaşlığını?
Çok güzel.
Kolay mı aldın?
Evet, evet.
Evet. Ben de öyle tahmin ettim. 9 milyar doların olsa ne yaparsın? Büyük para değil mi?
Büyük para iş yeri var.
Evet. Ha, 9 milyar dolar. 6 milyar dolar da üzerine ekle, 15 milyar dolar var. Bak 9 milyar doları yılda Suriyeliler için harcıyoruz.
Evet.
Biz bu yükü taşıyarak ekonomik krizi falan aşamayız arkadaşlar. Evet. Onun için biz Zafer Partisi olarak söz veriyoruz. Bir sene içinde herkesi vatanına geri yollayacağız. Merhaba, nasılsın? Nasılsın?
Senin hastan bu.
Evet, biliyorum ya. Selamünaleyküm. Nasılsın? İyisin?
Allah razı olsun efendim. Teşekkür ederiz.
Allah senden razı olsun.
Destekliyoruz sizi canı gönülden.
Çok sağ ol.
İnşallah.
Çok yollayacağız. Oo, merhaba delikanlı, nasılsın? İyisin. Bu seçimde iki seçenek var. Ya Suriyelileri, Afganları vatanlarına yollayacak parti ya da diğer partiler. Bak, ben sana söylüyorum. Bir sarı muhalefet var, bir de gerçek muhalefet var. Biz gerçek muhalefetiz.
Sizi çok destekliyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Herkese diyorum oyumu Zafer Hoca'ya.
Tamam.
Ümidimiz sizsiniz hocam.
Tamam, bu da benim hediyem.
Çok teşekkür ediyorum.
Hadi.
Allah yolunuzu açık etsin hocam.
Çok sağ ol.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Suriyelileri de saralım, bu iktidarı da Tayyip'i de saralım.
Orijinal bir Antepli buldum. Orijinal bir Antepli, hem de en orijinalinden bir çek bak şöyle. Şöyle orijinal bir Antepliyle ya. Biliyorlar ki Zafer Partisi bir Türk'ün başı derde düştü mü yanında oluyor. Biz Türk milletinin hukukunu ve haklarını savunuyoruz arkadaşlar.
Doğma büyüme bu mahalleliyim ben. Evet, doğdum sokakta.
Doğru mu peki? Azınlıkta mı kaldınız şimdi burada?
Evet. Parmakla sayılacak kadarız.